Şanlıurfa'ya yöneleceğiz. Eğer arkadaşlar hazırsa Adnan Sular'a bağlanacağız. Adnan, kolay gelsin. Çok ciddi anlamda ciddi bir süreçten geçiyoruz. Çok ciddi çalışmaların yapıldığı, kurtarma çalışmalarının yapıldığı bir noktadasınız. Sözü sana bırakıyorum. Neler var bulunduğunuz bölgede?
Evet, aslında Akit Haber ekibi olarak maalesef bir acıya, gözyaşına şahitlik ediyoruz. Keşke böyle olmasaydı, ancak deprem bir hakikat ve hiç kimsenin elinde olan bir şey değil. Ancak elimizde olan bir tek şey var, o da tedbir. Bununla da ilgili elbette ki müteahhitlere, e, mevcut yönetimlere çok büyük işler düşüyor. Hakeza hükümetimiz şu anda e, özellikle kentsel dönüşümle alakalı e, yurt genelinde birçok proje yapıyor. Ancak buna vatandaşın da desteği e, mutlaka e, olumlu yansıması lazım. Yoksa işte bu tür benzeri görüntülerle daha çok sık karşılaşacağız gibi. Dediğimiz gibi biraz da e, vicdan sahibi olmak lazım. Çünkü yıkılan binalara baktığımız zaman aslında hep yine ihmal var. E, eski yapılar mutlaka biraz daha zayıf olabilir ancak yine de ihmallerin olduğunu maalesef görüyoruz. Hakeza şu anda bulunduğumuz noktalardan birisi işte yine Şanlıurfa'da haber nöbetini devam ettiriyoruz. Bulunduğumuz ilçe Haliliye ilçesi. Az önce iki farklı mahallede e, farklı açılardan yeni görüntüler paylaşmıştık. Hatta bir yaralının kurtuluşuna şahitlik etmiştik. Şu anda da Bahçelievler ilçe, e, mahallesindeyiz. E, Haliliye ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi. Tabii kameraman arkadaşım Tanju'dan şu an rica edeceğim. Tanju Aktürk bu görüntülerle size şu an e, aktaracak canlı olarak. Biraz yürüyelim. Hemen arkamda işte Bahçelievler'de yer alan ve dört daire üzerine kurulu toplam altı katlı, yani oldukça fazla insanın oturduğu o e, enkaz bölgesini şu an size görüntülüyor. Gördüğünüz gibi şu anda e, hem UMKE hem AFAD ekipleri hummalı bir şekilde çalışıyor. Aslında burada inanılmaz sayıda, çok fazla sayı, sayıda kurtarıcı ekipler var. Çünkü burada çok fazla sayıda insanın oturduğu ifade ediliyor. Tabii şu ana kadar onlarca insan kurtarıldı. Şu anda da altında halen insan olabilir, yaralı olabilir. Bir cana daha ulaşabiliriz ümidiyle ekipler hummalı bir şekilde çalışıyor. Tabii ifade edelim, şu anda buranın güvenliğini sağlayan Mehmetçiğimiz de var. Gördüğünüz gibi Mehmetçiğimiz de şu anda burada görev başında. Hemen arkamda görüyorsunuz, bakın buradan vatandaşların can güvenliği için halkı biraz daha güvenli bölgeye e, yönlendirmek için canla başla çalışıyorlar. Yani özeti şu: bir afet var. Maalesef bu afetle yaşamaya alışmalıyız. Çünkü maalesef bir türlü beklenen e, düzeyde tedbirler alınamıyor. İnşallah bu son olay olur. İşte eğer son olursa bugün ne burada meraklı bekleyen insanlar, ne de yakınlarından haber bekleyen insanlar olurdu, ne de burada Mehmetçiğimiz, polisimiz veya diğer kurtarma görevlilerimiz görev yapardı. Tabii dediğimiz gibi maalesef oluyor. Deprem bir hakikatimiz. Bununla yaşamaya alışmalıyız galiba. Çünkü durum bunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi e, şu anda yine son bir yirmi dört saatte hemen hemen e, büyük bir depremle, hatta iki büyük depremle sarsıldık. Yani çok kısa sürelerle iki deprem maalesef ortalığı e, yerle bir etti. Elbette ki e, bu bizi üzüyor. Elbette ki hepimizin yüreğini acıtıyor.
Tabii ihmallerden bahsettikten sonra biraz da e, realiteye dönelim isterseniz. İşte örneğin e, deprem bölgesi haliyle şu anda aynı zamanda e, bir afet bölgesi ilan edildi e, bu bölgeler. E, ama şunu gördük, bugün itibariyle bugün depremin yaşandığı birçok bölgede maalesef ve maalesef fırınlar ekmek çıkaramıyor. Ya çıkarmıyor ya çıkaramıyor. Bu tartışmalı bir konu maalesef. Şu anda e, e, şu anda depremin olduğu bölgelerde insanlar ekmeğe erişimde zorluk yaşıyor. Bir diğer konu ise hiç şüphesiz ki e, benzin istasyonlarındaki kuyruklar. Bu otoyollar için de geçerli. E, Antep'teydik. Şu an Şanlıurfa'dayız. Da, sabah saatlerinde diğer illerdeydik. Tek tek bölgeleri gezdik. Şu anda kendi aracımızın dahi yakıtı bulunmuyor. Çünkü bölgeye henüz yakıt ulaştırılamadı. İnsanlar hurra bir saldırdılar. İşte haklı haksız herkes biraz benzine e, yönelince maalesef şu anda e, akaryakıt sorunu yaşanıyor mu? Evet, maalesef yaşanıyor. Şu anda e, böyle bir problem var. Tabii e, dediğimiz gibi e, onun dışında te, tek sıkıntı bu değil elbette. E, bazı kuyruklar var. Mesela su kuyrukları oluştu. Bazı fırsatçılar oldu maalesef ama bunu da ifade edelim. E, su bulamayan insanlar buldukları suya da çok fahiş fiyatta para ödemek zorunda kalıyorlar. Bunlar nahoş şeyler. Ancak Şanlıurfa halkı gerçekten misafirperver. Hakeza bunu da biz yakinen e, burada e, gördük fazlasıyla. Ancak bazıları var maalesef işlerinde her yerde olduğu gibi. Bunlar da fırsatçılık peşinde. Bu keşke olmasaydı. Bunlar da bize gelen şikayetler arasındaydı. E, tabii dediğimiz gibi çadırlar kuruluyor. Şu anda geldiğimiz yol boyunca AFAD çadırları vardı. İnşallah bir aksilik olmazsa on yedi bültende o çadırları da göstermeye çalışacağız. An itibariyle çadırlar da kuruldu. Kurulmaya devam ediyor. Şu anda şehir içi trafiğine dönecek olursak şehir içinde de inanılmaz bir trafik var. Özellikle e, Şanlıurfa dışında özellikle ve özellikle Kahramanmaraş ve Gaziantep'te başta olmak üzere daha doğrusu çok ciddi bir trafik söz konusu. E, buradan da vatandaşlara uyaralım. İşi olmayan, zorunlu olmadıkça insanlarımız dışarı çıkmasınlar. Çıkmasınlar ki ekiplerimiz e, bir şekilde şu an yardım bekleyen yaralılara, e, insanlara yardım elini ulaştırabilsin. Evet, şu anda Tanju e, size gösteriyor. Tanju, arkada da bir kamera var. Onları da e, önünü kesmeden şöyle yapalım. Onların da hakkına riayet edelim. Gördüğünüz gibi bakın askerimiz şu anda orada. Akut ekiplerimiz orada. Kızılay'ımız orada. UMKE ekiplerimiz orada. Ee, sağlık ekiplerimiz orada. Gönüllülerimiz orada. Herkes burada. Vatandaş da burada. Hatta izin verilirse vatandaş bile buradan hemen biz de müdahale edelim diye e, bazen zaman zaman arkadan sesler gelmiyor değil. Ama bu kurtarma çalışmaları elbette ki daha profesyonel olması açısından e, koordineli bir şekilde yürütülmesi lazım. Şu anda görüldüğü gibi enkaz kaldırılıyor. Bir yandan enkaz kaldırılırken diğer yandan e, enkaz altında dinlemeler gerçekleştiriliyor sevgili Ziya. Tabii e, dediğimiz gibi burada birçok ekip var. Sivil toplum kuruluşlarını da unutmamak lazım. Başta e, İ H H ekipleri olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşu da bölgeye intikal etmiş durumda. Onlar da kurtarma çalışmalarına destek veriyorlar. Aynı zamanda Mehmetçiğimiz e, ve polis ekiplerimiz de çevre güvenliğini alarak vatandaşlarımızın olası bir e, çökmeye, yeni bir riske karşı Şu anda görüyorsunuz zaten, bakın arkadaşlarımız uyarıyorlar. E, sivil vatandaşların alana girmelerine kesinlikle müsaade edilmiyor. Tabii ki sebebi can güvenliği. Zaten şu anda birçok kişinin canı yanıyor. Yeni canlar yanmasın diye şu anda büyük bir e, özveriyle çalışmalarını devam ettiriyorlar. Tabii dediğimiz gibi aslında e, sadece Şanlıurfa özelinde daha önce ifade ettiğimiz gibi maalesef iki yüz birin üzerinde bina yıkıldı ve şu ana kadar e, yapılan açıklamalar, resmi açıklamalara göre otuz kişi hayatını kaybetti, bin yetmiş bir kişi yaralandı e, ve maalesef bu sayının da e, e, artmasından endişe ediliyor. Dileğimiz, temennimiz bu sayının e, yükselmemesi, elbette ki e, enkaz altındaki diğer insanlarımıza ulaşmak. Hakeza daha önce bunun benzerini çok fazla yaşadık. E, yetmiş iki saat enkaz altında kalıp yaşayanları da çok gördük. Bunu birçok bölgede yaşadık. Van depreminde, Elazığ depreminde, e, hakeza İzmir depreminde buna benzer birçok e, olaylara tanık olduk. İnşallah burada da bu mucizelere e, tanıklık ederiz diye ümit ediyoruz. E, ve bu yüzden şu anda haber nöbetimizi devam ettiriyoruz. Halkın yanındayız. Halkımızın sorunlarına e, yanıt bulmak için, onlara aracı olmak adına burada kendilerine mikrofon uzatıyoruz zaman zaman. Eksikleri varsa mümkün mertebe buradan e, iletmeye çalışıyoruz. Dediğimiz gibi şu an bölgede maalesef ekmek ve su sıkıntısı var. Aynı zamanda kısmi olarak elektrik kesintileri var. Bunların da en yakın sürede giderileceği ifade edildi. İnşallah bunlar da en yakın zamanda e, giderilmiş olur. Tabii şunu da ifade edelim. Ee, Birçok ilde yaşandı sevgili Ziya, biliyorsunuz.
Evet.
Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır derken Gaziantep, şu an bulunduğumuz Şanlıurfa, Adana, Osmaniye ve son olarak Kilis. Bu bölgelerde şu an itibariyle birçok noktada, yüzlerce bölgede enkaz altında yaralıları kurtarma çalışmaları devam ediyor. Biz de haber nöbetimizi devam ettiriyoruz.
Şimdi Adnan, arka tarafına baktığımda ince bir detay gördüm. Özellikle kurtarma çalışmalarında gerek naaşlar alınırken gerek canlı olarak kurtarılırken bile hassasiyet söz konusu, battaniyelerle alınıyor. Yani bu çok ince bir davranış. O anki davranışı ve oradaki hassasiyeti de görmek gerekiyor.
Evet.
Biraz önce senin de belirttiğin gibi aslında fırsatçılar mutlaka olacaktır. Her yerde çıkar. Fakat biraz önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını gördüğümüzde biz zamanı geldiğinde defteri açarız dedi. Bu noktada haksızlık yapanları ve bu konu üzerinde siyaset üstü can pazarının yaşandığı bir noktada menfaat veya siyaset yapanları veya bu noktada fırsatçılık yapanların defterinin açılacağını söyledi. Umarız dediğin gibi en kısa süreç içerisinde bu acı günleri birlik beraberlik içerisinde atlatırız. Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki kesinlikle bu çok önemli. Zaten biz şu anda bulunduğumuz sadece Şanlıurfa için değil, birçok bölgede böyle e, misafirperverlikleri karşılaştık.
Evet.
Tabii bunlar maalesef içinden bazen çıkıyor ama Hı. genel olarak Anadolu insanı zaten misafirperverdir. Onlar da bizi ziyadesiyle güzel ağırladılar.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Ee, gelişmeler almaya devam edeceğiz. Kendinize de dikkat edin.